Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Ankara Müzik ve Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde Görsel Sanatlar Eğitim Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Adım Tuğba Çelebi. Görsel Sanatlar Eğitimi alanında çalışma hikayem benim aslında yolculuğumu oluşturdu. Özellikle çocuk resimlerine olan ilgim kendi çocuklarımın büyümesiyle birlikte onları izleyerek, onları gözlemleyerek, yaşantıların içerisine dahil olarak benim çocuk resimlerine olan yakınlaşmam arttı diyebiliriz. Bugün neyi konuşacağız? Süremiz biraz kısıtlı ama biz bu kısıtlı süre içerisinde özellikle sanat eğitimi nedir ve niçin gereklidir? Çocuğun hayatında ne kadar yer kaplar? Bunun üzerinde duralım istiyorum. Özellikle okul öncesi dönem bizim için çok kıymetli. Çünkü çocuğun en yaratıcı olduğu süreç o zaman aslında. Yani ben her zaman diyorum ki çocuk resimlerine bakın. Onların en canlı, en farklı resimleri yaptığı dönemler genelde okul öncesi dönemdir ve ilkokulun ilk 2 yılıdır. O süreçte çocuk kendisini dışarıya aktarır, anlatır. Çizgilerinde, renklerinde bunları çok rahat görebilirsiniz. Ama ne zaman ki çevresindekilerin resimlerine bakmaya başlar, arkadaşlarının resimleriyle fazlaca ilgilenir, işte o zaman taklide girer. Yani o evi nasıl yapmış, ben de öyle yapayım. Normalde farklı bir insan çizecekken Ayşe'nin insanına bakar, o da öyle bir insan çizmeye çalışır. O yüzden bizim için altın çağ dediğimiz yer okul öncesi süreç. Okul öncesi dönemde biz ne yapacağız? O dönemde çocuklarımızı elleri kalem tuttuğu andan itibaren kontrollü bir şekilde boya kalemleri sunacağız kendilerine. Ve her köşede kendilerine ait görebilecekleri sanatsal böyle düzenlemeler yapabileceğimiz alanlar oluşturmalıyız. Okullarda da bir sanat köşesi olmalı. En az her sınıfta en az bir tane olmalı. Yapılan çalışmalar mutlaka sergilenmeli. Ama şöyle bir yanılgı var. Genelde okullarda gözlemlediğim şey şu. Çocuk resim yapar, yaptığı resim okulun panosunda sergilenir ya da sınıfın panosunda sergilenir. Şimdi biz çocuklardaki sanatsal zevki, isteği harekete geçirmek istiyorsak eğer onları güdülememiz lazım. Freud der ki kişi kendini değerli ve önemli hissetmek için yaşar. Kişi diyor, onlar da bir birey. Onlar da kendilerini değerli ve önemli hissetmek istiyorlar. O yüzden biz onların yaptığı o resimleri kağıtta bırakmayalım. Panoda da bırakmayalım. Defterde de bırakmayalım. Alalım onları bir şeylere dönüştürelim. Çünkü yapılan resimleri bir şeye dönüştürdüğümüz zaman çocuk çok daha fazla güdülenmeye başlayacak. Çok daha fazla sanatı sevmeye başlayacak. Çünkü kendini iyi hissedecek. Yaptığı şeyi bir üretime geçtiğini, bir şeyi farklılaştırdığını, aa hiç böyle düşünmemiştim demek bu da olabiliyormuşa getireceğiz. O yüzden bu anlamda yaptıkları şeyleri bir şeylere dönüştürme fikri ve bunu uyguladığımız zaman ortaya çıkan o ürünlerin çocuklarda kalan izlenimi onları sanatsal yolculuğunda arkadan destekleyici faktörler oluyorlar. Çocuk resimlerini peki ne yapabiliriz? Yapılan resimleri illaki hani bir çerçeveye koyup duvara asmak değil gayemiz. Burada biraz da onların üretim becerilerini ortaya çıkarmamız lazım. Ben de bu anlamda kainattaki kırtasiyeden faydalanmayı çok seviyorum. Çünkü gerçekten orada çok güzel malzemeler var. Biraz çocuklara sanat gözlüğünü böyle takıp sen görsen, sen baksan, sen bulsan burada ne bulurdun, ne görürdün deyip onları düşündürüp bulmalarına yardımcı olacak şekilde yönlendirmeler yapmamız onları doğru şekilde üretime götürecektir. Mesela dallardan dört dalı böyle iplerle birleştirip ortasına bir kağıt koyup arkadan bantladığımızda bir çerçevelerini yapmış oluyoruz. Şimdi çocuğun yapmış olduğu bu çerçeveyi buzdolabına asamayız. Pano köşesine de asamayız çünkü onlar iğneli olan yerler. İğneyle ancak sabitleyebiliriz. Ancak bu şekilde yaptığımızda, yani yaptıkları çalışmaları bir şeylere dönüştürmeye başladığımızda çocuk diyecek ki ya çok güzel oldu, ben bir şey yaptım ama ne kadar farklı bir şeye dönüştü. Duvarda olacak, evimizin baş köşesinde olacak, gelen misafirler bunun hakkında konuşacak. Nasıl hissedecek çocuk kendini? Kendimizi onların yerine koyalım. Biz nasıl hissederdik? Yaptığımız bir şeyle ilgili birilerinin sohbet etmesi, onu sorması bizdeki motivasyonun artmasını sağlar mı? Sağlar.
Tabii ki bir sürü alternatifimiz var. Neler yapabiliriz başka? Mesela işte böyle 3 tane kartonu bu şekilde ayarlayıp arkadan ipler geçirip böyle üçlü resimlerini peş peşe asabiliriz. Aynı zamanda çocukların resimlerini ayraçlara dönüştürebiliriz. Şuradan bir kurdele geçirdiğimizde çok güzel kitap ayracı olabilir. Aynı zamanda çocukların resimlerinden o kadar çok şey yapılabilir ki. Belki de geleceğin tasarımcılarını yetiştirmiş olacağız. Geleceğin kitap kapağı tasarımcıları, illüstrasyoncularını, onların yapmış olduğu resimleri bir kitabın kapağına böyle yapıştırarak onların çok mutlu edeceğiz. Çünkü düşünün, yani böyle bir kitap var. Dünyanın Merkezine Yolculuk kitabı. Şimdi bunun bir kitabı kapağı tasarlanmış ama sen tasarlasaydın nasıl bir kitap kapağı tasarlardın? Senin kitap kapağı nasıl olurdu mesela? Çok merak ediyorum deyip bir kitap koyup ortaya onlardan bir tasarım yapmalarını isteyebilirsiniz. Emin olun, eğer okulda öğretmenseniz her çocuktan farklı bir şey çıkacaktır. Ve diyeceksiniz ki gördünüz mü bir kitap vardı ama 15 farklı resim ortaya çıktı. Çünkü herkesin hayal dünyası kendine özeldir. Yapılan resimleri en çok sevdiğim tekniklerden biri de kuklaya çevirmek. Çocuklar, ben bunu kendi evimde yaptığımda, yani çocukların yaptığı resimleri ben böyle kopyalarını alıp kestim. Sert karton üzerine yapıştırdım. Arkalarına da şöyle çöp şişlerden ayarladım böyle dik durmaları için. Ve yemek masamızın altına bez gerip arkasına da bir fener tutup orada şey yaptım. Bunları seslendirdim. Bir gölge tiyatrosu tasarladım. Ama onların karakterleriyle bunu yaptım. Dolayısıyla o akşam çok eğlendik. Sonra iş biraz daha ilerledi. Onlar elimden kuklaları aldılar. Anne biz canlandıracağız dediler. Ve masanın altına kendileri girdi. Hem yazdılar, hem oynadılar, hem anlattılar. Her şey onlara ait oldu. Şimdi biz resim diye ortaya çıktık. Görsel sanatlar dedik. Ama işin içerisine tiyatro da girdi. Kıyısından köşesinden edebiyat da girdi. Ne yaptık şimdi? İş sanatın o zaten esrarengiz yanı çok yönlü olması. Yani sadece görsel sanatlar yapan diğer alanlarla iletişim kurmayacak diye bir şey yok. Sanatın en güzel şeyi o zaten. Disiplinler arası olması. Yani bir anda tiyatro, bir anda dans işin içine girebiliyor ve sizi alıp başka bir yere sürükleyebiliyor. İşte bu tam da kuklalar Buna örnekler. Gerçekten çocuk ne yaptı, ne hissetti? Yani bunu tabii bize söylemedi ama biz bunu empati kurarak anlayabiliyoruz. Çocuk dedi ki ya ben bir resim yaptım deftere ama bütün ev halkı oturdular televizyona bakar gibi çaylarını aldılar, mısırlarını aldılar, bizi izlediler. Benim yaptığım resmi izlediler, güldüler. Hatta onları ben canlandırdım. Duygusuna giriyor mu? Giriyor. Kendini iyi hissediyor mu? Hissediyor. Değerli hissediyor mu? Hissediyor. Önemli hissediyor mu? Hissediyor. Zaten sanat terapi dediğimiz şey, yani insanların sanatla iyileştirilmesi tam da bu. Çünkü o içinde boş kalan yanları sanatın güzelliğiyle dolduruyorsun. Kendini bir birey olarak hissediyorsun. Kendini bir şey üretmenin verdiği mutlulukla dolduruyorsun. Bu seni daha fazla üretmeni sağlıyor. Daha farklı düşünmeni sağlıyor. Daha farklı kanallara doğru gitmeni sağlıyor. Mesela dediğim gibi bir örnek daha vermek istiyorum ben. Hani dedim ya kainat kırtasiyesi, yani karton ve çevremizdeki bu hem geri dönüşüm anlamında şeyler var, damacana kapaklarından paletler yapabiliriz. Hani illaki çocukları bir şey alma sürecini zorlamaktansa onlardaki bu potansiyeli ortaya çıkartarak düşünmelerini sağlamamız gerektiğini düşünüyorum. Özellikle boya kalemleri konusunda boya kalemlerini mümkünse her türlüsünü görebilecekleri şekilde kullanmalarını tavsiye ediyorum ve kendi tercihlerini kendileri yapmalı. Şunu kullan, bunu kullan diye biz onları yönlendirmemeliyiz. O hangisini istiyorsa o şekilde hareket edebilmeli. Gene okullarda karşılaşılan bir problem şu ki, genelde büyük bir masa olur, boya kalemleri ortada olur, çocuk ulaşabildiğiyle alır ve onunla resim yapar. Ulaşabildiği kırmızı olabilir, mor olabilir, genellikle hep aynı renkler olabilir. Sonrasında biz şey diyoruz, ya bu çocuk niye resimlerinde hep mor renk kullanmış, mor biraz sıkıntı olarak algılanır ya da kırmızı. Ne var bu çocuğun bir saldırganlığı mı var deriz. Aslında çocuk ona ulaşabilmiştir ve onu almıştır. O yüzden doğru gözlem yaparsak resimlerin analizini daha doğru şekilde yapmamız mümkün olabilir. Şimdi biraz da boyama kitaplarına değinmek istiyorum ben. Boyama kitaplarının çok faydalı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü çocuğa kalıba sokuyoruz. Yani en basit örneğini burada görebilirsiniz. Bu bir boyama kitabı. Bu boyama kitabında da Sayfayı aynen bu şekilde boyayın diye örnek verilmiş. Aynen bu şekilde boyayın. Yani çocuğa biz şunu diyoruz aslında alt mesaj olarak. Ayşe, sen nasıl boyaman gerektiğini bilemeyebilirsin. Nerede hangi rengi nasıl kullanacağını da algılamakta problem yaşayabilirsin. O yüzden birileri senin yerine düşünmüş, bunu hazır etmiş. Al buna bakarak aynısını kopyala yapıştır. Sakın sınırlardan çıkma, kalıptan çıkma diye çocuğu daraltıyoruz, daraltıyoruz, daraltıyoruz. Çocuk uçacak belki. Bambaşka şeyler düşünecek. Bambaşka bir ağaç var onun belleğinde. Ama biz diyoruz ki yok, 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 yok. Öyle düşünme, öyle düşünme. Sen buradakinin aynısını yap. Tamam mı? Bir de aynısını yapmayınca da kızıyoruz. Ne bu şimdi, aynısı oldu mu? Aynısı oldu mu diye de kızıyoruz. Öyle değil arkadaşlar. Bu kağıt senin. Burada bu şekilde vermişler. Lütfen sen ona bakma. Ben biliyorum ki sen çok daha güzel bir sayfa tasarlayacaksın. Bir değişik bir polis üniforması tasarlayacaksın. Değişik bir araba tasarlayacaksın. Ben senin zihnindekileri görmeyi çok istiyorum, biliyor musun? Çok merak ediyorum. Lütfen bir an önce bunu yansıtır mısın deyin ve çocuğu bırakın. İşte o zaman ortaya bu iki resim arasındaki fark çıkacak. Bizden istenilen çocuğun yaptığı. Arabayı görüyorsunuz, üniformayı, yaya geçidinin renklerini, arkadaki evleri, gökyüzünü, gökyüzündeki uçurtma detayını, polisin şapkasını, polisin çizmesini. Belki de sınıfımızda ya da evimizde müthiş bir kıyafet tasarımcısı var, bir moda tasarımcısı var. Bilmiyoruz, bilmiyoruz. Onları böyle 10 yıl sonrasını, 15 yıl sonrasını görebilirsek, hayal edebilirsek yaklaşımımız biraz daha farklı olacaktır. O yüzden lütfen boyama kitaplarında çocukları yönlendirme yaparken buna çok dikkat edelim. Doğru yönlendirme bizi doğru cevaplara götürür. Doğru da yalnızca bir tane değildir, biriciktir, tektir. Her çocuk kendi içerisinde tektir. O yüzden onların her birinden farklı hazineler görebiliriz.
İlla ki boyama kitabı yapmak istiyorum diyorsa da kendi çizmiş oldukları resimleri boyama kitabı şeklinde onlara verebiliriz. Bu da farklı bir düşünme şekli. Resmin ve görsel sanatların çocuklar üzerindeki etkisini anlayabilmek için onlara sessiz kitapları tavsiye ediyorum ben. Nedir sessiz kitaplar? Yani sanat dediğimiz şey sadece çizmek mi, boyamak mı, kağıt mı? Tabii ki değil. Yüzeyi olan her şey resim olarak kullanılabilir. Sokaklar, camlar, kar, tahta, laminat parke, duvar, aklınıza ne geliyorsa her şey, kumlar, resim malzemesi olarak bizim için iyi materyallerdir. Farklı düşünmek için lütfen çocuklara farklı teknikler kullandıralım. Görsel sanatlar derken, görsel uyaranlar derken aslında hayatımızın her anında bir görsel uyaranlar görüyoruz. Kıyafetimizden takımıza, çevremizde, ayakkabımızdan, kullandığımız malzemelere, mobilyalarımızdan, yaptığımız alışverişe varana dek her taraf aslında bir tasarım içeriyor. Tasarımın olmadığı bir yer sıkıcı, bunaltıcı ve tek düzedir. Şimdi sessiz kitaplardaki gayemiz, bu sessiz kitaplarda sadece resim vardır. Bu sayfaların çizeri vardır, yazarı çocuklardır. Hatta sizler bile olabilirsiniz. Burada yaratıcı düşünme teknikleriyle, hayal atölyeleriyle çocukları her birinden ne kadar farklı hikayeler çıktığını göreceksiniz. Sessiz kitapları da mutlaka eğitim sürecine dahil etmemiz gerekiyor. Evlerde de çocuklarımızı alıp sen yazsaydın bu kitabı nasıl yazardın diye yönlendirmeler <clears throat> yapabiliriz. Diğer bir sessiz kitabı da önermek istiyorum ben. Şemsiye isminde. Hatta ben buraya çocuklarımın adını yazdım. Çizeri belli, yazarı da onlar diye. Bunlar da aynı şekilde ben hatta kitabın içerisinde yazma bölümleri yaptım. Buralara yazabilirsiniz diye. Çocukların her birinden çok farklı hikayeler çıkıyor. Hatta bizden bile farklı hikayeler çıkıyor. Şimdi önereceğim bir yazar var sizlere arkadaşlar. Sanatı sevdirmek, farklı bakmak ve çocuklarda yani o tek düzeliği kırıp onları o zincirlerinden kurtarmak için daha serbest, daha özgür düşünüp üretmelerini sağlamak için Peter Reynolds. Peter Reynolds'ın kitapları tam da bu anlamda bizlere en yardımcı kaynak.
Kendisi hem yazar hem çizer ve çok güzel kitapları var. Özellikle not etmenizi istiyorum. Mış gibi çizemeyen, resim yapamayan çocukların, hani birebir resim yapmıyorsa çocuk hep şey der: Ben resim yapamıyorum ve yeteneksizim. Kendini öyle etiketler. Çünkü genel algı budur. Eğer bir şeyi birebir çizebiliyorsanız çok yeteneklisinizdir. Bir şeyi birebir çizemiyorsanız, farklı yapıyorsanız o kadar yetenekli değilsinizdir. Halbuki öyle değil. İşin aslı bu değil. Tam da bu anlamda Picasso'yu örnek verebiliriz. Çünkü Picasso gerçekten birebir gerçekçi dediğimiz tatta resimler yapabilen bir sanatçıyken bütün şekli bozup kendi zihninde gördüğü şekilleri çizmeye başladığı zaman Picasso olmuştur. Onu Picasso yapan o farklılığıdır. O yüzden farklı olmak, var olanı aynen çizmek kesinlikle bir tabu değil arkadaşlar. Bu anlamda ne yapabiliriz peki? Bu anlamda yapacağımız en önemli şey bol bol sanatçı tanıtmak. Her hafta bir sanatçı ve eserleri hakkında konuşmak, yorum yapmak. Çünkü çocuk şunu diyecek: aa, işte Matisse'in kadınları farklı, <clears throat> Frida'nınki farklı, Salvador Dali'ninki farklı, Edward Hopper'ınki farklı. Bakacak ki Magritte hiç insan çizmiyor. Aa, demek ki insan çizmeden de resim yapılabilir. Fontana sadece tabloları kesiyor. Aa, bu da mı resim yani? Mondrian sadece dikdörtgen ve kare ile resim yapıyor. Bu da mı resim yani? Çocuğu bu sorgulama sürecine sokmamız için kesinlikle farklı sanatçılar ve çalışmaları, alıştırmalarını yapmamız lazım. Onları göstermemiz lazım. Özellikle bu süreçte neyi görüyoruz? Sanal sergiler var, ulaşılabilirlik çok rahat. Lütfen çocuklarımıza, öğrencilerimize bu anlamda doğru yönlendirmeler yapalım. Onların vizyonlarını genişletelim. Bedri Rahmi Eyüboğlu'nun insanını da görsün, Gauguin'inkini de görsün, Fikret Mualla'yı da görsün. O zaman yeşil surat yaptığında ya da mavi yüz yaptığında neden mavi yaptım demeyecek. Çünkü bunu yapanlar olduğunu gördüğü için daha da cesaretlenecek ve istediği rengi, istediği şekli kullanmakta özgür olacak.
Bizim özgür düşünen, hayallerine böyle sınır koymayan çocuklara ihtiyacımız var. Üretmeleri ancak bu şekilde gerçek olabilir. Yoksa fabrikasyon ürünü gibi birbirinin tekrarı olan çocuklarla eğitim hayatımızı sürdürmek zorunda kalırız. Bu da bize çok bir şey katmaz ve çocuğun içindeki de sanatçıyı alıp bir zindana kitlemiş gibi oluruz. Bu anlamda mış gibi öneriyorum. Çünkü incelediğinizde sizlere çok güzel kapılar açacak arkadaşlar. Buradaki Ramon'un abisi tarafından alaya alınan resimlerinin aslında onu farklı bir yolculuğa nasıl sevk ettiği anlatılıyor. Bir de Mış gibiden sonra Peter Reynold'un Gökyüzünün Rengi çok iyidir. Ve tabii ki en favori kitabımız Nokta. Belki birçok yerde görmüşsünüzdür. Burada da Vaşta adında bir kızın, resim yapmayı sevmeyen bir kız çocuğunun nasıl resme merak sardığını ve bu alanda nasıl ilerlediğini çok tatlı bir şekilde anlatan muhteşem bir kitap. Şimdi bu kitap örneklerini niçin verdim? Bizlere gerçekten çok büyük destek sağlayacak ve bakış açımızda büyük değişiklikler yaratacağı için verdim. Aslında her çocuk sanatçı olarak doğar der Picasso. Problem büyüdüklerinde de sanatçı olarak kalabilmeleridir. Biz bunu ne yazık ki işte o okul öncesi dönem ve ilkokulun ilk yıllarında ya yok ediyoruz ya devam etmelerini sağlıyoruz. Burada öğretmen çok önemli, doğru yönlendirmeler çok önemli. Çocukların resimlerine baktığımızda yaptığımız yorumlar çok kıymetli. Sen ne yaptın bana anlatır mısın? Çok merak ediyorum. Çok değişik şeyler görüyorum. Bir şeye benzemeyen bir resim gördüğünüzde lütfen onu konuşturun. Konuşturma teknikleri uygulayın. Çok merak ediyorum. Güneşi yeşil çizdin. Neden acaba? Yani çocuk, bazı öğretmenler şöyle yapıyor ne yazık ki. Neden güneş çizdin? Hiç güneş yeşil olur mu? Hiç sen yeşil güneş gördün mü? Gibi gibi sorularla çocuğu tek düze sadece güneş sarı olura doğru götürüyoruz. Ne yazık ki. Halbuki çocuk orada sarı rengin beyaz kağıt üzerinde net görünmediğini gördüğü için ve güneşi ortaya net bir şekilde koymak istediği için onu yeşil yapmış olabilir. Çocuk resimlerini algılayabilmemiz için de Haluk Yavuzer'in Resimleriyle Çocuk kitabını sizlere önerebilirim değerli arkadaşlar. Az çok çocukların resimlerini anlatır.
Hangi şekil bize neyi ifade eder, hangi renkler gördüğümüzde harekete geçmeliyiz gibi gibi böyle küçük ayrıntıları var. Bu başlı başına derya deniz bir konu ama ilginiz varsa da Haluk Yavuzer'in kitabı sizlere güzel bir kaynak olacaktır. Dediğim gibi sanat ve çocuk dediğimizde gerçekten anlat anlat bitiremeyeceğimiz konular bunlar. Bugünlük burada bitirmek zorundayım. Bundan sonra tekrar görüşebiliriz. İnşallah aynı platform üzerinde. Sizleri çok seviyorum. Lütfen sanata değer verin. Lütfen sanatı hayatımızın merkezine alalım. Bizim farklı düşünen, farklı gören çocuklara ihtiyacımız var. Biz de kendimizi bu alanda değiştirip yenileyebiliriz. Bu anlamda da sanatı oyunlaştırıp oyuncaklaştırmak da çok faydalı olabiliyor. Mesela böyle bir çay kutusundan fotoğraf makinesi yapıp, süt kutusundan kapağını yapıp, böyle çıkırt fotoğraf çekiyormuş gibi yapıp şuradan çocuklara resimler koydurup içine kimi çekiyorlarsa o şekilde resimler yapıp sanatı ve oyunu bir araya getirebiliriz. Evlerde buzdolabının üstünden artık resimler kalksın. Okullarda da sadece resim panolarının üzerinden resimler kalksın. Hayatın tam içerisinde yer alsınlar lütfen. Çünkü çocuklarımız buna değer. Sizleri sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın. Sanatla kalın. Bay bay.